Evet, şu anda Ali Râmîtenî Hazretlerinin bulunduğu bölgedeyiz. Hoca Ali Râmîtenî. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada bir hoca daha var. Muhammed Fatih Hoca. Onunla birlikte Ali Râmîtenî Hazretlerinin ziyaretinin giriş kapısında Hazretin ismine bakıyoruz gördüğünüz gibi. Burada yazılan bir yazı var. Hoca Ali Râmîtenî Cami Mescidi ifade ediyor. Biz devam ediyoruz. Hoca Ali Ramiteni'nin kabrinden, kabire giden kapıdan, külliye kapısından içeriye doğru adımlarımızı atıyoruz. İnşallah başarılı bir çalışma olur. Buradan girdiğimizde karşı istikamette Hoca Ali Râmîtenî Hazretleri'nin kabri şerif, kabri şerifin de üst kısmında gördüğünüz gibi çok nefis çiniler ve orada da Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ayeti kerimesini görüyorsunuz. Bölgeye has talik bir yazı ile yazılmış. Evet. Kapı girişinde Hoca Ali Râmîtenî Hazretlerinin kapı girişinde sağ tarafta gördüğünüz gibi sofalar. Bu bölgede bu sofa kültürü gelenlerin dinlenebilmesi için çok yaygın vaziyette. Gördüğünüz ağaçlar ifade edildiğine göre kara ağaç, bu bölgede yetişen ağaçlar, bir kısmında da çam kullanılmaya başlamış son dönemde. Bu ağaçları korumaya almaya çalışmış Özbekistan devleti ve bu koruma çerçevesinde de ağaçlara zarar verilmemesini, ağaçların muhafazası ve daha fazla yetiştirilebilmesini hedeflemişler. Evet, gördüğünüz kısım Hoca Ali Ramiteni'nin bahçe kısmı. Evet, burada bir sülün bizleri karşılıyor. Nazlı bir şekilde bizlere bakıyor, görüyorsunuz. Hoş bir sülün. Evet. Hoca Ali Râmîtenî. Evet. Türbeye doğru yavaş yavaş çıkıyoruz.
Ha, mezar olmayapti biron.
Bunların düzenlerini bozmuş.
Aslında şeyler
Tekrar basınca mı duruyor hocam?
Evet.